Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'tan video çekiyoruz. Gördüğünüz gibi kendim bir tane ev yaptım yaratıcıdan. Minnak. Minnak da demeyelim de. Kütüphane var. Burada oturacak yerler var. Burada havuz var. Camlı havuz. Burada da yine oturacak yer var. Burada da eğer sıkıntı varsa arkadaşlar, buraya gidip burada yani yapabilirim. Yatabilirim. Burada böyle şeyler var. Kapladım ettim. Çok güzeldi. Şimdi ağaçta ev yaptım. Ve burada gizli geçit var. Burada kendime bir tane yatak şeyi kurdum diyelim. Şimdi kapatalım. Burada yine şeyler var. Bildiğiniz gibi yatak şeyler. Sarı kırmızı yaptım. Yani ben Galatasaraylı olduğum için o yüzden sarı kırmızı yaptım. Yoksa sim koyacaktım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir gezelim köylerde ne var ne yok. Gördüğünüz gibi şu an geziyoruz. Yatak var. Sandık varsa içine bakacağım. Aa, sandık buldum. Ne var? Ya boş boşuna şey koymuşlar. Bahis bir tane sandık buldum. Bulamadım da. Yani gördüğünüz gibi şuralarda da ev var da niye bu kadar niye uzun ki ya? Şimdi arkadaşlar burada da mağara falan var. Yani maden şişi diyelim buna. Gezelim. Biraz gezelim. Hazırlanalım yani. Gördüğünüz gibi şuralarda golem vardı. Golem yok. Yani golem nerede bilmiyorum. Bak buldum arkadaşlar. Bak arkadaşlar. Vurabiliyoruz kartopuyla. Arkadaşlar ağaçları yakalım mı diye sorarsanız yakalım. Ama uzaklardan yakalım. Yani eve yakın yapmayalım. Yani tamam, biz gidelim. Tutuşur onlar. Bir de balık şişi var arkadaşlar. Yani su gördüm. Orada tutalım. Buralarda. Attım şimdi.
Bakın balık tuttuk. Gelir bak. Yine balık tuttum galiba. İki tane balık tuttum bakın. Böyle attım, çok uzağa gitti. Görelim ya. Geliyor bak. Bir daha tuttum, bu kısım kırmızı balık. Akşam oluyor galiba. O zaman biz hemen köye gidelim. Yani evimizde yatalım. Şu an yaratıcıdayım. Böyle gidelim. Uyuyalım. Şu an yatıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yattık, uyuduk. Kaldık işte. Bir de arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bizim yaktığımız orman neredesiydi? Bakalım ne kadar yanmış onu da söyle. Ondan sonra bir şey göstereceğim. Abo! Yanmaya devam ediyor. Burayı da yak. Yak yak yak. Yak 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 yak. Bu daha yanıyor mu? Şu an geliyor galiba. Bizim köye doğru geliyor da. İnşallah da gelmez. Arkadaşlar. Şimdi bunlar ne işin yarıyor? Bunlar ses isim vermek mi için? Onu soruyorum size. Yorumlara yazın, bir de abone like atmayı unutmayınız. Lama var arkadaşlar bunlar. Lama. Lama. Çiğ somon balığı takas. Ya ne alaka? Biz zümrüt vereceğiz, sonra da boş boşuna şeyler veriyor. Git köylü. Aha. Aslında zaman ne yapıyorsun? Kır. Son gidiyoruz. Vurdum yani bir. Geri attım. Bunu da vurdum. Abo, buraya kadar geliyorlar. Söndürsek mi ki? Ne bileyim, söndürelim mi? Sen ben yansam bile bana bir şey olmaz. Çünkü yaratıcı olduğum için. Mağara var. Mağaraya dikkat ettim. Burada hep kömür var.
Zombi. Oğlum zombi gel. Zombilerden hiç korkmam da yine de ara sıra korkuyorum yani, çok da korkmuyorum. Çok uzaklardan yakalım mı? Ta buralarda. Niye yakamıyorum ya? Dur. Burası da yanıyor. Bir de dokunur ha. Tamam. Şimdi arkadaşlar ne yapalım? Şimdi burası kütüphaneyi hiç göstermedim size. Gördünüz böyle kütüphane. Buraya oturabilirsiniz. Ama sığmadığı için böyle küçük bir kütüphane. Burası da zaten size göstermiştim. Böyle şeyler için. Yani eğer kötü durumda kalırsa, yukarı kalırsa. Burada da oturursunuz işte. Ne yaparsanız eğlenirsiniz. Biz bunları koyalım şimdi. Az sonra videoyu bitireceğim galiba arkadaşlar. Ama şimdi de merak ettim. Buralarda çöl var arkadaşlar. Bakın. Burayı bilenler bilir. Her zaman karşınızda çıkar bunlar. İnip de elmas falan bulursunuz ya. Onlardan işte arkadaşlar. Bende de hep demir, kömür var. Elmas bulursunuz. Bende de demir var, kömür var. Başka da yok. Bak. Valla. Buraya girdim. Şimdi korktum valla. Lan yemin ederim. Siz elmas bulursunuz. Bende kömür de demir var. Başka da bir şey yok yani. Şimdi az sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Hemen biz nerede duralım? Böyle duralım. Böyle evimi gösterelim. Arkadaşlar çok güzel bir video oldu. İnşallah abone olmayı, like atmayı, akşam 9'da da bilgisayardan video çekeceğimi söyleyeyim. İnşallah da izlemeyi de bir de yorumlara Yani geçmiş olsun abi. Yani geçmiş olsun abi diyebilirsiniz. De 10 yaşıma girdim arkadaşlar. İnşallah da büyüyüp gideriz. İnşallah hedeflerime ulaşırım. Benim hedefim arkadaşlar çok güzel bir YouTuber olmak. Sizlere güzel bir şey vermek. Yani şimdi büyüdüğümde eski videolarıma bakacağım. İyisin. Şimdi arkadaşlar bu da video bitmiştir. Hepinize bay bay diyorum. Yani ekranda şey oldu da hepinize bay bay diyorum. Bay bay, görüşürüz.